Selamünaleyküm arkadaşlar. H N O Tarım kanalına hoş geldiniz. Bugün balya çekiyoruz. Arkadaşlar, abiler Şanlıurfalı. beş kişiler. üç bin seksen beşte iki romork, üç bin yüz beşte iki romork. Güzel hızlı taşıyorlar. Balya basım işini bitirdik. Eve çekiyoruz artık. Diğer çalıştığımız köylerde direkt balyaları sattık. Kendi köyümüzdekileri de eve çekiyoruz. Motor takviye üçten geziyor. Gaz vermeden. Güneş de tam ters geliyor. Bir arabaya ortalama eğer normal yükleyeceklerse seksen tane falan yükleniyor. İyice doldururlarsa dün bir sıra daha çıkılabilirdi ama yüz yirmi üç tane doldurdular. Bir tanesini. Az daha doldurulabilirdi. Tabi daha fazla dolduranlar da vardır illaki. Ama köyümüzün yol şartları, yollar düzgün olmadığı için tarla yolları en fazla o kadar yüklendi.
Seri güzel çalışıyorlar. Belki istiflediğimiz yerin videosunu da çekerim daha sonradan. Köye en yakın tarlalarımızdan birisi. Burası Topalak diye geçiyor. Burası normalde elli beş dakar mı elli altı dakar mı öyle bir şey. Amcalarla ayrıldıktan sonra herkese on üçer dakar mı ne düşmüş. Burası da yani on üç dakar. Ar şey burası anız yer. Her sene anız bozuyoruz. Nadasa bırakmıyoruz. doksan tane balya çıktı buradan. Kilolarda ortalama yirmi üç kilo. yirmi beş kilosu da var. yirmi iki yirmi bir kilosu da var. Sapın düzgün olup olmadığına bağlı olarak. Köyün sığırı da yayılıma çıktı şu anda. Görüyorsunuz. Köyün sığırı ortalama Nisan-Mayıs aylarında mı ne yayılıma çıkmaya başlıyor. Bayağı Eylül-Ekim arasında bitiyor yanlış bilmiyorsam. Biz bayağıdan beri hayvancılık yapmadığımız için takip etmiyorum fazla. Bu sefer az sardılar. Dün daha fazlaydı. Dün romorklar da büyüktü. Birisi sekiz tonluk, birisi beş tonluktu. yüz beşte takılı olanlar.
Bunların birisi arkadaki beş tonluk, öndeki de dört buçuk tonluk gibi bir şey. Yani dört tonluklardan otuz santim uzun. Bizim burada süper dört ton diye geçiyor onlar.
Na na devri hey. Kızıl be hama mecbur be tek devri. Şaga.
Bu sene balya taşıma ücreti tane başı indir bindir indir iki lira. Tarladan alıp eve indirmesi iki lira yani tanesi. Balya basım fiyatı üç liraydı. beş lira bize şu anda sırf girdisi var. Kışın ya da Aralık ayında falan satmayı düşünüyoruz. O zaman kaç paraya gidecek bilmiyorum. Geçen sene Aralık'ta falan, Kasım Aralık'ta on altı liraydı. Ee, kış çıktıktan sonra yirmi liralara yükseldi.
Gönder amma. Bırak Harun. Yakala yakala yakala.
Arkadaki arabayı yine fazla sarıyorlar herhalde, buraya bitirecekler.
Doldurur yani iki roman değil mi?
Merhaba merhaba. Mehmet abi var. Mehmet Ali var. Tam onların ikisinin ismini tam bilmiyorum. Harun var. Veysel abi var. Bir de Fatih var. Şu sağ tarafta beyazlı olan Fatih. iki bin bir doğumlu hafızmış. Diploması da varmış. Belgeli hafız. Gayet iyiler, güzel çalışıyorlar. Zaten Doğu'nun insanı
Bekle bekle bekle.
fedakar oluyor. Sürekli böyle işlerle uğraşıyorlar. Onlar olmasa çoğu insanın işi olmaz. Tarla işleriyle uğraşan insanlardan
Yani var ya gel be kış ya.
Allah razı olsun yani. Onlar olmasa sıkıntı.
Var ya gel be.
Gene arka arabaya yüz küsür tane saracaklar herhalde. Bir tane de ben attım. Romorka. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bizdeyiz. İşler bu şekilde ilerliyor. Bundan sonra yatış yok. İkilemelere başlayacağız tekrardan. Tabii her video gel, e, çekemiyorum. Çektiklerimin hepsini atamıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın. Abone olmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın.